Burada balık yok ya abi.
Bak belki gelir, çok balık var mı?
Çok var değil mi?
Aa var, tuttu. Çekiyor.
Gönder. Çek.
Şu an çek, çekiyor.
Çek çek. Evet bir
Sanki bir şey vurdu ama yosunmuş. Yosun da.
tuta tuta yosun mu tutun İlyas ya?
Kanka ya. Bir şey vurdu zannettim böyle var ya, dedim. Yosunmuş.
Neyse, kısmetimize yosun çıktı ha.
Elimizi heh, tamam.
<laughs> Sen İlyas nasıl atılıyor? Tekrar şey yap, tarif et.
Tekrardan mesafeyi ayarlıyoruz.
Evet.
Ayarladıktan sonra ucdaki e, rapalı sahte yolu ayarladıktan sonra hemen oltanın bitimini alıyoruz.
Tamam.
Baş, işaret parmağımızı koyuyoruz ve kilidi açıyoruz.
Bitimini aldık. Evet. Kilidi açtık.
Açtıktan sonra oltamızı geriye doğru alıyoruz.
Geri. iki, üç.
Çok güzel, çok güzel, harika attın. Bayağı da güzel attın.
Sar makarayı.
Sar sar sar, o at çek. Şeyi şeyi ha kaldırsaydın. Tamam. Var mı?
Şey vurdu.
Vurdu mu?
Vurdu, geliyor. Aa kaçtı be.
Kaçtı mı?
Ya Allah be.
Ağlıyor. Bak bak zorluyor.
Aha bir şey geldi.
Ne geldi?
Yosun. Kanka burada yosun var ya. Burada bir şey.
Balık sandım ya.
Allah Allah.
Tamam, fazla sarma, kopacak. Hafiften sal.
<laughs> Salamıyorum oğlum. Çok zevkli.
Var mı hocam bir şey?
Hocam var mı şey?
Böyle şey, abi yavaş yavaş iki çekiyorsun, bir aksiyon.
Evet. Ya Allah. Bismillah.
Yakaladı mı orada bir şey geldi mi?
Şey hissediyorum ama dur. Tamam. Tamam.
Var bir şey, yavaş vur yavaş. Ula olta oynuyor bak şu anda. Galiba bir şey var ha. Var bir şey.
Çekiyorum.
Biraz yavaş. <laughs>
<laughs>
Bak hemen sarman lazım.
Sar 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 sar.
Bak aç şeyi kapatman. Hayır, öbür tarafı oğlum kıracağım.
Var mı bir şey?
Oo!
Geldi mi? <laughs> Oh.
Geldi. Akşam yemeği geldi.
Oo, ay maşallah geliyor geliyor geliyor.
Bırak kes.
Ulan ne o? Palamut mu?
Palamut.